Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Hide Online oynuyoruz. Ve oyun böyle saklanmalı falan bir şey. Adon var yanımda ve farklı takımlardayız.
Evet. Bakalım biz saklanıyoruz, ben saklanıyorum, sen bulacaksın şu an.
Aa evet, ben buluyormuşum.
Ben şu an saklanıyorum da oğlum.
Adon nesin ipucu ver.
Yok. Çok açıktayım.
Bir de arkadaşlar sık yani bulamayınca sıkıyoruz ya, böyle canımız gidiyormuş. Adon söyledi.
Evet. Bir de böyle hani ikide bir saklanamazsınız.
O da her yere sıkmamak zorundayım.
Tabii gidip şey yapıyor. on saniye falan şarkı çalıyor. Sesten bulabiliyorsunuz. Arda önümdesin biliyor musun? <laughs> Önümdesin. Bak bak sıkıyor ya. Biraz sola dön. Oğlum canı gidiyor. Heh, bana baktın lan daha beş dakika.
Kanka neredesin?
Ananın. Arda önündeyim Arda.
Neredesin?
Lan canım gitti. Lan geri gel.
Adon'u buldum. Aa Adon nereye gittin? Adon. Aa.
Bak bak bana bak.
Oğlum basketbol topuydun, nereye gittin? Aa.
Burada ya.
Niye zıplıyorsun lan?
Lan vurabiliyor. Bu arada ne kadar büyük bir eşya olursan o kadar çok canın oluyor.
Lan. Lan. Gel lan buraya.
Ananı avradını lan ölüyorum.
Vurun şunu. Vurun şunu.
Ölüyorum. Canım kalmadı.
<laughs> Arkadaşlar. Aha, aha ölüyorum. Öldüm be.
Öldüm be.
İşte bu, işte bu. Ha, ha, ha.
Ben niye o kadar çok hareket ettim ki ya? Keşke hareket etmesin. Senin inadına doğuyorum lan.
Hadi lan.
Aha, aha doğdum.
Bombe. Yes.
Arkadaşlar beni burada bulamazlar. Ve saklanak girdim yani. Buradan bulabilir misiniz beni?
Aa yine basketbol topu.
Ben değilim bu. <laughs>
Aa zıpladı. Aa. Adon şu an seninle uğraşamam. <laughs> Başka birini yakalamaya çalışıyorum.
Oğlum ben dönüyorum etrafımda. Benim şarkım çalıyor.
Neredesin?
Hayır. Hadi üç saniye.
Kanka.
Ananı avradım. Gelme. <laughs>
Kanka bu musun sen?
Evet.
<laughs> Niye atlıyorsun? Aa kayboldu. Aa.
Efsane saklandım lan.
Oha kayboldun lan. Peluş oyuncak.
Aha bir adam görüyorum ben. İki kişi gördüm.
Kanka o ben değilim.
Ana aşağı. Ananı avradını ya.
<laughs> Kanka gel buraya. Seni öldüreceğim lan.
Lan hareket edemiyor. Arda abi. Arda abi vurma.
Kanka şişe olan sen misin?
Ne?
Nasıl değiştin lan bir anda?
Değiştim işte. Hileyim ben.
Hile Adon. Nereye gittin?
O efsane girdim, efsane girdim. Olur.
Arkadaşlar devam.
Ölüyor ama öldüm.
Neredesin lan? Kanka neredesin lan? Adon şarkısı.
Oğlum canım on iki şu anda. Dur şuraya saklanayım. Hayatta bulamazsınız. Heh, şimdi bok yiyorsunuz.
Yere saklandım. on beş saniyeniz kaldı.
elli beş canım var.
Aa, on iki canım kaldı. Lan.
Bu trambolinden niye ben zıplayamıyorum?
Ben, bir tek ben kalıyorum. on. Aha. Ben kaldım.
Aa neredesin? Adam adam.
Yemin ediyorum on iki canım var.
Adam. Yandan hiç hayır kaybettik.
Allah.
Ya kaybettik ya.
Yeah.
Bir şey diyeceğim, ben saklanan olursam adam benim. Arkadaşlar.
Bak bak buradayım.
Neredesin lan? Ha, aşağıda mıydın? Nereye saklandın lan?
Şişe oldum, arkaya kaçtım, sonra sizin olduğunuz doğduğunuz bölge var.
Aha, Kanka saklanıyorum ben.
Aha gördüm orada birisini. Yukarı katta. Aha. Gördüm. Aha. Arda bu sen misin lan?
Yok kanka.
Arda bu sen değilsin lan. Öyle
Kanka benim şarkım daha çalmadı.
Ben şu an birisini kovalıyorum ve öküz gibi vurdum.
Şarkı çalmıyor. Devam.
Ben bir kişi vurdum.
Aha beş dört. Hayır. Hayır hayır.
Kesin buradasın. Aha bu sen misin lan?
Allah belanı.
Gittim lan, arkamdan geliyor.
Oğlum o kız olan sen miydin?
Hayır ben bu erkeği kovalıyorum.
E beni kız kovalıyor.
Allah seni ben öldürdüm.
Yok kanka ben sandalyeydim.
Lan.
Aa elli beş canım var. Hayır.
Ben öldürdüm. Öldürdüm.
<laughs> Ya oğlum ya.
Yine doğabilirsin bu arada.
Tekrardan doğacağım lan. Senin adına tekrardan doğacağım.
Ne oldu?
Aa ne oldum lan ben?
Oğlum bu nedir ya? Neredesin ya?
Kanka on saniye değil yirmi saniyeymiş saklanma şeyi.
Aha. Bu arada şey, ne kadar büyük eşya olursa o kadar çok canlı oluyor.
<clears throat> Yine benim yüz elli canım var.
Sen burada mısın?
Ha?
Bak etrafında dönüyorum.
Yo.
İlken bu odada değilsin.
Şarkım çalıyor.
Doğru mu gördüm? Kesin mutfaktasın. Yok, neredesin?
Çok güzel bir yere saklandım şu anda. Burada beni bulamazlar. Adam hele hiç bulamaz.
Önden geçtiğinde bana söyle.
Den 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 den. Yok kanka ne olduğumu söyle. Allah belanı, biri beni buldu. Kaç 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 kaç. Hayır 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 ya oğlum ya.
Ben vurdum de.
Hayır sen vurmamışsın. Tamam tamam sen öldürme. Ana.
Kim daha çok vurursa onun ismi yukarıda yazıyor.
Siz kazandınız.
Evet.
Oyun mu bitti?
Oyunun en iyisi bu.
Oyun bitti.
İnşallah.
Arkadaşlar ikinci. Aa yine farklı, takım.
Farklı takım. Oğlum biz saklanıyoruz. Lan kocaman bir şeyim ben.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Oyun çok eğlenceli. Siz de indirip oynayabilirsiniz.
Oğlum ben kocaman bir şeyim.
Unutmazsam arkadaşlar açıklamaya koyarım.
yüz elli canım var.
Kanka unutmazsak açıklamaya koyalım.
Ya, sen beni burada bulamazsın.
Kanka burası ne oğlum? Burası çok saçma bir harita. Nerede saklandığını nerede bilek? Aa buradan bir yere.
Sen misin lan bu?
Geçtim de söyle kanka.
Aa!
Yok kanka ben yukarıdayım.
Lan yürü gel.
Kanka sen nesin? Ben söylemiştim bak bir kere.
Yakıt bidonu muyum neyim öyle bir şey.
Hı.
Üstünde ateş simgesi var.
Hı.
Anana avradını.
Kanka yanımdan sen mi geçtin lan?
Evet. Daha Dibinden geçtim.
Vallahi mi?
altmış canım kaldı lan.
Neredesin? Kanka biri senin koyun mu yaptı? Benim yaptılar.
Seni yaptılar.
Hayır.
Aa, Benim müziğim çalıyor.
Ama ben...
on saniye dokuz. Kız olan sen misin?
Hayır.
Ha, önünde ağlayan birisi var.
Kanka sen şişe mi oldun lan demin?
Yok lan.
Hala yakıt bidonu musun?
Önümde şişe var. Yakıt bidonu. Üstünde ateş var. Bakayım merak ettim nerede?
Allah Allah.
<laughs>
Oğlum sen neredesin ya?
Senin olduğun yerlerde değilim. Aha. Ananı avradını. Kaç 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 kaç.
Lan buradan bir yerde mi gittin? Lan.
Kaç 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 kaç.
Oğlum ben bu haritada Adon'u bulamam. Ben bu haritada Adon'u bulamam.
Ben seni gördüm. Yukarı mı çıkıyorsun sen?
Evet.
Hayır. Yo, Hayır lan.
Şu şişe sen misin lan? Yo. Ama ben yukarı çıktım. Bak şu an yukarıdayım.
Lan, seni gördüm. Yaklaşıyorsun. Sese doğru. Allah. Arkamdan geç. Arkandayım. Aşağı atladım.
Ya oğlum ya.
Burada pompik. Adamın pompalısı var.
Kanka neredesin?
Kaskım. Oğlum otuz bir buçuk kaldı ya.
Aa biri seni kovalıyor, sen o musun?
Aa, altı can, bir can.
<laughs> Ben öldürdüm.
Sana inat yine doğuyorum.
Hadi lan doğ lan, hadi lan. Bak sen de beni bir kere öldürmüşsün. Aha neredesin lan Adon? Adon yine şapka mısın lan? <laughs>
Önümden adam geçti, bana baktı gitti.
O zaman sen benim olduğum yerde değilsin.
Ben çok açığım ya.
Kanka.
Bir şarkı çalsa öleceğim. on dört saniye ekledi oyun.
Nasıl ya, bana ne?
Ekledi lan, ekledi.
Ha, bizim için miymiş? Ben de sandım senin için.
Oğlum adamın pompiyi var.
Kanka ben erkekim. Kanka,
Oğlum ben kocaman bir kutuyum. Hamburger o. Aa yanımda adam var. yetmiş dokuz canım kaldı.
Bu domuz. Tövbe yarabbi.
Efsane saklandım lan.
Oğlum birkaçı pig olmuş, tövbe yarabbi.
Ben efsane saklandım. Ben hamburgerim ha. Küçücük bir yerde bir tane kolayla saklanıyorum. Oraya gel, gelirseniz ikinizi bulursunuz. T R Ecrin.
Kanka bir kolayla şey buldum ama hamburger.
Yok. Onlar değil.
Oğlum burada bir sürü mutfakta değilsiniz. Kanka mutfakta değilsiniz.
Kaç kaç kaç.
Kanka mutfakta değilsiniz. Aa,
Açılsana.
<laughs> Adon öldün Adon. Adon öldün.
Ne ölmesi?
Adon öldün. Ne ölmesi?
Aha kazandık lan.
Aa, nasıl siz kazandınız lan?
Süre bitti.
Ya of ya.
Var ya dört canım kalmıştı.
Ya bir vuruştu.
Ben seni bulurum bu haritada.
Aha şimdi biz saklanıyoruz.
Evet. Çok eğlenceli bir oyun.
Hadi bakalım.
Bunun serisini yapabiliriz.
Aynen ya, yapalım, çok eğlenceli bir oyunmuş. Açıklamaya arkadaşlar.
Sen nesin?
Ha, ben mi? Böyle koltuk.
<laughs> Buradasın o zaman.
Arkadaşlar e, şey diyeyim, açıklamayı unutmazsam harbi koyar, koyacağım bu oyunu yani.
Aha. Zehra, Zahra diye birini yok ediyorum şu an. Bayağı sıktım.
Benim şarkım çalmak üzere.
Öl lan. Zahra ölürse bak bir tek ben vurmuş oluyorum.
Kanka herhalde kanka yanımdan geçtin.
Oy, tek başıma birisini vurdum.
Vallahi yanımdan geçtin. Kaçıyorum.
He, bu sensin o zaman.
Ay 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 ya kapı açılmadı ya. Ay.
Öl lan. Ha, o sen miydin?
Kanka mavi şap mavi koltuk bendeyim.
Ben he ben başkasına sıkıyordum ha. Yine de o istersen.
Kanka video izlemem lazım. İz- yapamıyorum, doyamıyorum.
Videoyu durdur o zaman. Yok mu?
Arkadaşlar.
Lan kola. Kolayı öldürüyor.
Arkadaşlar doğdum.
Nesin lan sen?
Ee, kanka söyleyince direkt bilirsin ama.
Tamam.
Kanka direkt bilirsin. Ee, kanka böyle ağaç gibi bir şey. Ağaçlı böyle saksılar var.
Oha, tekte buldum.
Oğlum ya. Tekte buldu ya. Hayır ölüyorum ölüyorum. Çıkarın beni buradan. Oğlum ya öf çıkamam.
Şey yok mu canım?
Yok.
Benim de yok. Benim domuz şeyi de yok.
Ya. Arkadaşlar kazandı Adon iki kere.
Oğlum ben tuvaletim lan, dur başka şey olayım.
Ee, kanka biz bu sefer şey izliyoruz. Ama arkadaşlar ben bu map'i beğenmedim. Adon sen beğendin mi kanka?
Ben bir yerin altına geçtim ve efsane küçücük bir şey.
Arkadaşlar Adon şu an iki kere yendi. Ben hiç yenemedim. Ben oynamayacağım ya.
İki kişi var önümde lan. Adam pompalıyla sıkıyor. Açın kapıyı. Kapıyı.
Kesin aşağıdasın.
Yukarı çıktı.
Adon, Adon bir şey.
Aşağı atladım.
Kapı açsana.
Tamam. Oğlum oğlum. Açın kapıyı. Hayır. Lan hareket edemiyorum. Arada sen arkamda.
Evet.
Aşağı.
Al bomba.
Lan.
Kanka.
Önümde altı kişi var.
Lan nereye gittin? Oğlum nereye gittin? Oğlum sen beni fakeleyip yukarı mı çıktın?
Şu an aşağıdayım. Arkadaşımla kaçıyorum. Ben saklandım. Muhteşem. Hayır. Olamaz. Ben kendi canımı götürüyorum.
Oğlum çok ne sandım ya. Aha, adam bu sen misin lan? Oğlum.
Hayır, önümdeydin. Önümdeydin. Hatta saksıya sıktım lan.
Aa, neredeydin ki?
Aha, beni bulmadı. Oğlum burası çok güzel lan. Aha, önümdesin.
Arkadaşlar.
Yukarı çıkma. Çıkma aşağı in. Heh, orada kal, evet. Ben yokum. Kapı açamıyor mu? Lan mermim çıktı.
Kanka, kanka, kanka.
Onunu.
Arkadaşlar. Oy çok eğlenceli. Aa kapı kapandı.
Seni bekledim arkamda ya. Açıl lan. Onunu ya.
Yes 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 yes.
Ya canım çok az.
Yes birini daha öldürdüm. Adam bir şey diyeceğim kanka. Benim canım biterken ne oluyor? Ben ölüyor muyum? Şey mi oluyor? Falan mı? Arkadaşlar Adon'un kanalında abone olmayı unutmayın. Oyun odası. Ee, eğer bulamazsanız arkadaşlar videoya şey yazın. Keltoş babanı koy. Arkadaşlar onu yazın, kanalı bulursunuz. Ve şu anda yüz yirmi bir abonesi mi ne var arkadaşlar? Helal olsun. Öldürdüm.
Lan çok güzel oyun lan bu arada. Bunun artık serisini yapacağım.
Arkadaşlar serisini yaparım. Oo, o ne lan? Yeah, biz kazandık.
Lan ben de böyle can izliyorum. İzleyince de vermiyor bana.
Adam biz kazandık.
Biliyor musun? Oğlum hadi lan, yetişemeyeceğim yoksa lan.
Aha saklanalım. Aa bakma.
Ha, pardon. Ben daha doğmadım. Can.
Neyim lan ben? Uy, çok güzel bir yere saklandım Adon.
Oğlum, ha, verdi tamam.
Adon bulamazsın. Adon çok güzel bir yere saklandım. Çok bir şey böyle hemen bilir misin?
Nesin?
Haritayı ezbere bilirim. Telefon. Telefon.
Telefon, telefon mu? Telefon mu var lan oyunda?
Evet var oğlum, olmuşum.
O nasıl telefon? Ha, o zaman üst kattasın.
Aa, hayır.
Bilgisayarın oradasın. O zaman.
Ya oğlum ya.
Aha! Gördüm. Lan bom.
Şarkım çalıyor.
Yanlışlıkla.
Şarkım çalıyor. Şarkım çalıyor.
Öl lan. Öl lan. Kaçma lan. Bittin lan sen. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi.
Uhu.
Oğlum oyun bug'a girdi. Seni kaybettim.
<laughs> Saklandım şuraya.
Oğlum açıl lan.
<laughs> Saklandım. Ya hayır, yine şarkım çalıyor. Lütfen çalma artık. Kanka birini şey yapıp geldim.
Benim bombam var. Kaçma lan. Dur sen üst kata çıkacaksın değil mi? Üst kattan geliyorum. Gel lan buraya.
Hayır adamların içine sıçtım. Hayır hayır yapma yapma yapma. otuz, otuz canım var. Lan hayır. Yürü gidin.
Kanka merhaba.
Öldürmesin ama Tom diye biri öldürdü.
Oğlum benim bombam var. Ben. Aha bir kişi, bir kişi daha buldum.
Ya arkadaşlar reklam izlemem gerekiyormuş. Arkadaşlar Adon'u izliyoruz. Ben doğamadım. Reklam yokmuş. Doğamadım.
Bari ar- aha.
Biri var. Kanka işte ben bu masadaydım biliyor musun?
Var.
Saklandım da.
Açıl lan. Burada iki tane mi vardı?
Kanka orada kimse yok.
Bak bazı arkadaşları satayım mı?
Sat. Söylesene yerini.
Kanka mesela tuvaletin orada birileri vardı herhalde. Kaçtıydı.
Lan.
Bak bakayım iyice bir. Kanka ses geliyor.
Burada üç tane tuvalet yok da. Biliyorum.
Aa.
Yok.
Kanka saklanmışlar. Gitmiş herhalde.
Lan yer nerede? Ben ölüyorum. Aha.
Kanka sen niye ölüyorsun?
yirmi beş canım kaldı. Millet nerede?
Arkadaşlar harbi bu videoya çok güzel bir like bekleriz. Kaç like adon? Kaç like gelsin?
yirmi saniye kaldı.
Kaç like gelsin diyorum, yirmi saniye diyor.
on beş.
on beş like. on beş like da ikinci bölüm. Yok lan, belki atmazlar.
Adam nerede lan? Adamı bulamadık, kazandık.
Kar arkadaşlar biz kazandık. Bizim arkadaşlar kazandı. Helal lan size.
Aha, oyundan çıksana be. Leave the game. Ananı.
Arkadaşlar geldik. Ve Adon saklanan. Adon nesin kanka? Oh. Adon.
Söylemeyeceğim. Tahmin gidiyordu lan. O kadar büyük bir şeyim de dışarı çıkacaktı. Adam önümden geçti. Lan sen bilmiyor musun?
Evet.
Oğlum yalnız. Ha bende domuz şeysi varmış lan.
Tabii.
üç saniye kaldı. Bir. Hayır. Gelme. Aha.
Adon o ağaç sen misin lan? Gördüm kanka seni. Dur. Burada bir hamburger var. Aa! Aa, tavuk oldum. Lan.
Ben birini tavuk yaptım ama. Kaçarken.
Sen hamburger miydin kanka?
Hayır, kocaman sandalyeydi. Oturak.
Ya oğlum ben bu adamı niye asist yapıp duruyorum? Kimlerimi çalıyor?
Şu an yirmi saniye. Beş, ben beş saniye.
Adamın şarkısı çalıyor.
iki saniye. Gelme. Hamburger var sonuçta. Hadi bizimki yok.
Arkadaşlar kanalımıza abone, yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adamın kanalına da abone olabilirsiniz. Açıklamaya koyalım bu oyunu ya. Herkes oynasın. Oynamayanlar oynasın. Çok güzel bir oyun.
Arkadaşlar oynayalım. Muhteşem.
Yani böyle bir yanınızda biri oldu muydu daha eğlenceli geçiyor ya.
Lan. Önümde iki kişi, üç kişi var.
Kanka biri benim. Herhalde.
Lan. Önümde birisi tarıyor şu an ha. Ananı. Hepinizi koyun yaptım.
Sakin. Kanka.
Saklanıyor musun?
Yo. Sen hamburger değil misin? Merdivenden aşağı atladın.
Evet. Şu an domuz yaptım.
Aa ben sen benim önümden geçtin.
İki kişiye domuz yaptım. Sen olmadın.
Beni yapamadın.
Bunu yapamadım.
Önümde Roro diye bir gitti geldi. Lan var ya.
Kanka önünden önün yani senin önünden geçti mi söyle.
Hatta beni kovaladı.
Hayır yani bir daha. Bunda mıyım kanka? Oğlum nerede?
İki kişi. Oğlum ben yine bulacaktım birini. Bir kişiye kaldım. Tamam ben bir yere daha saklandım. Şimdi ben mi kaldım lan sadece?
Herhalde.
Bizim takım iki kişi.
dokuz, sekiz, hayır yine kazanıyor. Ya yine kazanıyor. Ya bu ne ya?
Ben tek oğlum biz iki kişiyiz. Biri otuz bir puan.
Evet bu sefer ben saklanıyorum. Evet. <laughs>
Bu ne lan? Heh.
Adon beni bulup öldürme Adon, işbirliği kuralım Adon.
İşbirliği mi?
Hı hı.
Sen burada... Aha! Zıplayan bir hamburgerci. Sen beni Roro.
Kanka ismim. Bizim takım kaç kişiymiş arkadaşlar? Üç. Siz iki kişi.
Oğlum bu ibne haklı ya.
Şarkım çalıyor.
Dur lan şunu öldüreceğim. Seninle sonra ilgilenirim. Ya? Sen misin? Ha sensin.
Kanka kutu benim de.
Lan kapı kapandı.
Allah.
Sen misin lan o?
yirmi canım var. yirmi canım var.
Aha. <laughs> Selamünaleyküm.
Ya oğlum ya. Dama şeyi de yok herhalde, bakayım.
Ya oğlum adam kaçtı önümden ya.
Yokmuş. Adon'u izliyoruz yine arkadaşlar.
Aha.
Aa, hamburgeri buldum. Hehe.
Adem'in arkadaşı kovalıyor.
Kanka bizim bir tanesi var ya. Sizin takım arkadaşın yanında o fark etmiyor. Hareket etti bir de. Aha fark etti. Allah belanı. Şarkısı çaldı lan adamın. Yazık lan.
Oğlum bu adam hile bu ya.
<laughs> Evet hile hile.
Vallahi hile.
Bu oyunda bile hile var.
Hile yapıyor adam. Atlıyor vurulmuyor adam. Ha şimdi de yok oğlum. Heh.
Kaybol.
Selam.
<laughs> Oğlum bir, bu saklananlar şeyden daha hızlı herhalde.
Ölsene lan.
Değil mi?
Hı hı. Kıyam.
Arkadaşlar. Kanka Poro'yu göremiyorum bak önünde önünde. Bak domuzların orada. He bak telefonla he orada. <laughs> Takım arkadaşını satıyorum.
Oğlum bir öl lan.
Allah.
Allah. Ne kapıdan çıktı.
Arkadaşlar. Video, oyun çok güzel. Bence video da güzel oldu değil mi arkadaşlar? Değil mi? Yorumları.
Hı hı.
Ne diyorsun lan?
Kanka yine önünde, yine önünde hamburger bak o masada evet. <laughs>
Ya oğlum bir.
Kanka kaç tane ipucu vereceğim artık, öldüreceğim adamı.
Ölmüyor.
Kanka oralarda değil. Yok orada da değil.
Nerede lan o zaman?
Yok kanka <laughs> kayboldu.
Ya yeter ya. Oğlum otuz beş. Ne oluyor?
Arkadaşlar bu videodan Adon'un kanalında da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanka oralarda değil. Aha aşağıda aşağıda kanka bak orada orada.
Gördü. Öl lan. Oğlum bir öl artık, oyunun başından beri seni buldum.
<laughs> Kanka bunu öldürürseniz kazanıyorsunuz ha herhalde. Yok kanka bir daha. Evet kanka bunu öldür kazanıyorsun.
Aç lan. Bombam olsaydı ölmüştü.
<clears throat> Kanka harbi öldür kazanıyorsunuz. Yok kanka burada değil. Burada değil. Burada değil. Kaçtı kaçtı kanka.
Abi adam atlıyor vurulmuyor. Vallahi billahi vurulmuyor adam ya.
Kazandık.
Hamburger nerede lan? Hamburger olacak. Lan sinirim bozuldu ya. Aynı taktiği sana yapacağım. Gel lan buraya.
Adon aynı takımda olalım ya.
Tok. Heh. Şey içeceğin. Gel. Aa, yukarı kata çıkıyorlar. Olamaz, Arda abi geliyor. Aç lan kapıyı. Oğlum domuz şeysim de yok.
Nasıl bir fake lan? Lan, lan vuramıyorum.
Vurabiliyor mu?
Lan vuramıyorum.
Vurabiliyor mu? Vuramıyorum tabii. Aynı taktiği o yapıyordu böyle. Hadi. Onu yanında özel silahlı olan bu. Kapı bir açılsa geçeceğim.
Ben zaten öldüm.
Kör ettin lan beni. Lan.
Oğlum bir da vuruyor.
Be oğlum oyunun başından beri.
Aga be. Adon kaybetti. Bu sefer de saklanan benim. Oğlum benim şarkımı çalıyor lan. Kapı açıl. Kapı açıl. Kapı Allah senin belanı vermesin kapı.
Ya bak.
Kanka siz bir yana nasıl üç kişi oldunuz?
Oh be.
Ya oğlum ya.
Sonunda be arkadaş.
Aa.
Ne? Sen benim çatalım mı?
Arkadaşlar arkadaşlar. Video çok güzel.
Aha. Aç lan kapıyı. Allah.
Yine Adon'u izliyoruz ve kazandılar herhalde.
Kim kaldı?
Kanka mutfakta.
İki kişi kaldı. Hile zaman. Kapıyı aç lan.
Roro. Roro.
Kardeşim. Alan.
Diğeri kanka he, şu.
Canım çok gitti ya. Oğlum mal mısın sen ya? Adam bir de üstümde atlıyor. Ne diyorsun lan? Lan.
Mutfakta.
Ay ağzına sıçayım.
Evet arkadaşlar. Adon'la benim puanım kaç hemen bakalım.
Heh tamam, orayı biliyorum.
E, e, yirmi yedi puanı var, benim on bir. Kanka Roro'nun önünden geçtin ha.
Ben mi?
Kanka dön arka kapının oradan. Kız da bak geliyor.
Heh.
Kanka o sandığın içinde bak. He orada işte. Gidiyor. Aha kanka gidemedi. Kanka kanka.
Oğlum adam ölmüyor ki.
Öldürürseniz kazanıyorsunuz herhalde.
Evet.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Lan! Nara! Senin ecdadını sikim adam ya.
Arkadaşlar Roro sayesinde oyun kazanıyoruz. Helal lan Roro.
Oğlum adam olduğu yerde atlıyor, vurulmuyor ya.
elli dört puanı var. Evet arkadaşlar oyun bitti.
Like vermiyorum. Vermiyorum.
Live that game. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Adon'la güzel bir oyun çıkardık ve devamını da çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Like atmayı.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Adon'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Unutmazsam arkadaşlar açıklamaya koymuşumdur oyunu. Görüşürüz ve bay bay.